Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet, kanalımın yeni bir videosuyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Güzel yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, selam aksolotlar. Burada iki tane aksolotumuz var. Tatlış tatlış yüzüyorlar. Ha, bu arada arkadaşlar like atıp abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Zaten bedava bunları yapması. Beni bedavaya mutlu edebilirsiniz. Bedavaya bir insanı mutlu edebilirsiniz şu anda. Sadece abone olup like atıp bildirimlere basmanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Evet, selam Paşa, Gece ve Cesur. Tamam, şimdi bugün bunların tasmalarının renklerini değiştireceğim. O yüzden gidip birkaç tane boya lazım bana. Mavi çiçek alayım. Sarı çiçek alayım. Başka da gerek yok zaten. Tamamdır, güzel. Eve girelim şöyle. Selam. Şimdi Cesur'un tasmasının rengi mavi olsun abi. Aynen, Cesur'un tasmasının rengi mavi olsun. Hop, gel şöyle boyayalım. Evet, Cesur'un tasmasının rengi artık mavi. Şimdi Gece'nin tasmasının rengi siyah olsa daha iyi olur. Gece yani. Ama ben onun yerine Paşa'nın rengini sarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle işte bu. Tamam, böyle daha güzel oldu. En azından isimleri değişik, tasmaları da değişik oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi buradan birkaç tane blok alacağım şöyle. Ha, bir de atıma at zırhı takacağım. Dur, at zırhı. Heh, gel buraya. Gel buraya at oğlu at, gel buraya. Neydi buna? Fırtına, fırtına, gel sana at zırhı takacağım. Dur. At zırhım nerede? Neyse, bekle. Gel buraya. Gel buraya, hop binelim şöyle, bekle. Şimdi şuradan at zırhını buna takalım. Mis, işte bu. Evet, bayağı demir at zırhı taktım şu anda. Bayağı yakışıklı oldu ha. Yakışıklı bir atımız oldu şu anda. Güzel. Selam fırtına. Seni gidi yakışıklı at seni. Neyse tamam, hadi devam edelim. Bu arada arkadaşlar yorumlarda şey yapmışsınız. Bugün gökkuşağı koyunu yapalım mı? Gerçi onu başka videoda yapacağım. Boş verin. Gökkuşağı koyununu başka videoda yapacağım. Neyse. Evet, şimdi Nether'a gideceğiz sizlerle beraber. Nether kalesini falan buluruz işte. Takılırız öyle arkadaşlar. Mantar ışığı falan var. Ha, bunları kullanabiliriz. Tamam, güzel. Bekleyin, gereksizleri bırakacağım. Şu obsidyeni bırakalım. Bunlar kalsın. Tamam, geri kalanı kalabilir. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, hadi bakalım. Şuradan geçelim ve let's go. Let's go. Neredeydi benim portalım? Portal ne taraftaydı? Şu arkadaydı galiba. Aynen. Arka taraftan hemen arkadaşlar bir gidelim. Elimize hazır blok da var zaten. Güzelce bir isterseniz cehenneme girelim. Hadi bakalım, ben geliyorum hadi. Evet, ben geliyorum. <laughs> Evet, şöyle girelim arkadaşlar. Enderman'leri haklamayacağım tabii ki. Enderman'leri bu bölüm bulaşmayacağım. Enderman'ler en son benim kafamı gözümü yarmıştı çünkü bir önceki videoda. Buradaki ağaçları ben çok seviyorum. Buradaki ağaçları sonradan keseceğim. Şimdi kesmeyeceğim. Bir de bunlar niye yanıyor ya? Söndürelim şunları. Hadi gidelim. Let's go. Gidiyoruz arkadaşlar. Şurada altın şeyler var. Onları kırsam mı? Dur bekle. Şu altınları alalım abi. Altın. Altın istiyorum. Hop. Oo güzel bak. Bayağı hızlı kırılıyor bunlar ha. Elmas kazmayı çok iyi abi. Elmas kazma bayağı iyi. Şuradan bloklarımızı kıralım. Let's go. Devam ki. Tamam, şimdi şuradan karşıya geçmemiz lazım. Aa, burada yine bir çarpık bilmem ne ağacı var arkadaşlar. Durun. Şimdi bir de koordinatları yazalım ki portalın yerini unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika.
Bakıyorum bir dakika koordinatlara. 48'e 77. Tamam, unutmam ben. 48'e eksi 77. Unutmam arkadaşlar, sıkıntı yok. Güzel, hop buradan atlayalım. Güzel, pat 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 kıralım şuradan. Hadi bakalım, güzel. Oy, burası yüksekmiş. Dur şuradan gidelim abi, yüksek burası. Buradan düşersek hakkı rahmetine kavuşuruz, ölürüz arkadaşlar. Dur şuradan inelim, bekle biraz daha şuradan. Heh, buradan inebilirim bence. Hadi atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, öldüm. <laughs> Evet, bayağı bir canım gitti. Yemek yiyelim şöyle. Evet, şu an sanırsam Enderman'lerin mekanındayız. Hatta yorumlarda yazmışsınız. Abi burası Enderman'lerin mekanı diye yorumlarda yazmışsınız. Ben bunları sonra toplayacağım arkadaşlar. Ben bu ağacı çok seviyorum. Özellikle böyle biraz yeşilimsi olduğu için benim en sevdiğim renklerden birisi aqua rengi. Buradaki ağaçları falan toplayacağım ama her şeyden önce benim gitmek istediğim yer Nether Kalesi abi. Dur şuradan aşağıya doğru inelim isterseniz arkadaşlar. Yavaş yavaş gideriz. Ayağımızda zaten altın bot olduğu için bize öyle kolay kolay saldıracaklarını zannetmiyorum. Oo, burada bir de lav varmış. Dur. Neyse inelim şöyle sakin bir şekilde. Hop. Dım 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 dım. Evet, selam, geldim. Benim şu anda Nether Kalesi'ni bulmam lazım veya başka bir şey bulmam lazım. Fortress falan. Aa, buralarda sandık oluyor mu acaba? Yok, buralarda sadece galiba Enderman'dan başka bir şey olmuyor. Doğru. Benim Piglin Kalesi bulmam lazım. Piglinlerle ticaret yapacağız arkadaşlar. Onların sandıkları var bildiğiniz gibi. Sandıklarından baya güzel şeyler çıkıyor aslında. Neyse. Ne oldu lan? Oo, bir dakika, bu ciddi, bu ciddi, bir dakika, hop bekle. Bunu nasıl öldüreceğiz? Kaçıyor. Gel, kaçma, gel buraya. Bir dakika, bunu takip etsem bana evini gösterir mi? Bunu takip etsem belki yerini gösterebilir. Dur bakalım, dur. Bekle, öldüreyim de bir dakika. Neyse tamam, direkt öldürüyorum. Gel buraya. Gel buraya, gel. Gel buraya, hop hop, gel buraya. Hop, nereye geçiyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Hop. Ölsene lan. Niye ölmüyor bu? Alo. Lan ölmüyor. Ha, öldü, güzel, tamam. Nereye getirdi bu beni? Aynen, biraz daha yaklaştık bence şu an kaleye. Neyse inelim şöyle. Bak gene. Oo, bir dakika, burada. Bak bak bak, vuruyor bir de bunlar, vuruyor bir de. Gel buraya gel. Hop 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 hop. Tamam, indi, güzel. Bunların daha büyükleri var, onlar daha çok vuruyor arkadaşlar. Beşli beşli falan vuruyor diye hatırlıyorum. Baya güçlüler yani bunlar, tehlikeli şeyler. Dur bakalım. Oğlum benim öyle üzerime gelmeyin lan, korkuyorum. <laughs> Biraz korkan Minecraft konusunda arkadaşlar. Bilmiyorum, korkuyorum piglinlerden. Benim şu anda ticaret için piglin bulmam lazım ya. Neyse dur, şuradaki altınlarımızı alalım abi. Oh yeah, işte bu, işte bu. Tamam, güzel. Hop şöyle ve güzel. Ver abi altınları, ver abi altınları. Çok iyi. Tamam, güzel. Arkadaşlar Nether'a deniz kuralım mı? Bence Nether'a deniz kurabiliriz. Durun. Şuraya bir su koysam ne olur abi? Şuraya bir su koyalım mesela. Aynen, evet, şimdi Nether'a deniz yapıyoruz. Hadi bakalım. Hop bam. Ben malım galiba. Oğlum Nether'a su konulmuyormuş. <laughs> Nether'a su konulmuyormuş arkadaşlar. Nether'a su koymayın. Az önce su elimde buharlaştı. Bayağı az önce koyduğum su elimde buharlaştı oğlum ya. Ah ah, fail oldum. Fail oldum. Gene bir videoda fail oldum. Arkadaşlar sakın denemeyin. Elinizdeki su boşa gidiyor. <laughs> Neyse hadi devam. Devam. Dım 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 dım. Selam piglinler. Aha o ne? Piglin mi o? Piglin mi o? Aha. Aha bir dakika. Selam. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Oha, piglin buldum. Ne yapıyorsunuz lan? Bekle sana altına. Aa, altını yanıma almayı unutmuşum. Altın elma atsam olur mu? Gel, altın elma attım. Aha, aldı. Al bakayım onu. Hadi bana eşya ver. Eşya ver bana. Altın elma verdik o kadar. Ne verecek acaba, merak ettim. Hadi.
Aa, ne verdi lan? Bir şey vermedi mi? Aa, 50 tane altın parçası verdi. Yok, bu bende sanki zaten vardı. Neyse durun. Biz buradan crafting table yapalım arkadaşlar. Bunlara altın atalım. Altın elma atarsak zarara gireriz çünkü. Bayağı zarara gireriz arkadaşlar. Neyse şöyle yapalım. Hop. Güzel. 5 tane altın. Selam. Gel buraya gel. Nerede o? Şşt, gel buraya al. Al bak sana altın attım al. Altın attım sana. Hadi eşya ver bana. Bakalım ne verecek. Evet o atıyor. Dıdıp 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 dıdıp. Ne attı? Deri attı. Tamam al bir daha attım. Evet güzel. Lan burada. Dur bir sürü atayım da direkt hepsini versin ya. Yani bütün altınlarımı verdim şu anda. Ne verecekse versin bana. Ha, ver. Eşya ver bana. Ne verdi? Karataş verdi. Soyadımı verdi bana. Bana soyadımı verdi. Samet Karataş verdi bana. Başka ne veriyor? Obsidyen mi? Ağlayan obsidyen. Ağlayan obsidyen ne işe yarıyor ki? Ben bilmiyorum. Bilenler yazsın yoruma. Ağlayan obsidyenin ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Neyse. Ne aldı? Ah, eşya ver. Eşya ver bana. Bana eşya ver. Ne verecek? Ne verecek? Hadi. Hadi. Evet şu anda düşünüyor. Aha ne verdi? Obsidyen mi verdi? Kömür mü? Ne verdi lan? Obsidyen verdi galiba. Başka bir şey vermeyecek mi? Çok az eşya verdi. Neyse son olarak altın elmayı mı atsam? Altın elmayı atmayacağım. Altın elma çok can veriyor. Bulaşmayacağım abi bunlara. Crafting table'ı kırıp başka yere gideceğim. Bunların elbet yakınlarda kalesi vardır. Kalelerini sömürmek istiyorum ben. Piglinlere savaş açacağım abi ben. Selam piglinler, nasılsınız, iyi misiniz? Selam, sizlere fazla bulaşmayacağım, merak etmeyin. Şuradaki altın parçalarını toplamak istiyorum sadece. Şunları biraz toplayalım. Aynen tamam güzel. O bana niye vuruyorlar? Ben bir şey yapmadım ki. Ha galiba altınları kırmamdan rahatsız oluyorlar. Bakayım. Aynen altınları kırmamdan rahatsız oluyorlar. Ondan bana ateş ediyor. Aynen altınları kırmamı istemiyorlar arkadaşlar. Sana ne lan, kırarım oğlum. <laughs> Sen hayırdır bana el kol hayırdır ya sen. Bak bak bana el kol yapma. Bana el kol yapmayacaksın, tamam mı? Bak adamın sinirini bozma. Senin ağzını yüzünü kırarım bak. Akıllı olacaksın ha, işte öyle. Samet Karataş'a ok fırlatmak nedir oğlum, sen yürek mi yedin ya? Samet Karataş'a abi Roblox komandosuna ok sıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar kafayı mı yemiş? Roblox komandosuna ok sıkıyorlar bak, vallahi sinirleniyorum he. Vallahi bak sinirlendirmeyin adamı. <laughs> Neyse dur, benim kale bulmam lazım şu an. Kale gibi bir şeyler bulmam lazım. Buralarda olması lazımdı, dur. Bulacağım bulacağım, sıkıntı yok. Bulacağız arkadaşlar, dur. Şuradan gidelim, hop. Hadi bakalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Neyse. Şu ormanın da içinden geçelim arkadaşlar. Kırmızı şeylerin olduğu, ağaçların olduğu. Burası kırmızı bölge zaten. Burası mavi bölgeyle beraber yeni geldi diye biliyorum. Burada ne var bu arada ben bilmiyorum yani. Sadece kırmızı olduğunu biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Öylesine geziyorum şu anda. Belki bir şeyler bulurum diye buralarda geziyorum abi şu an. Neyse dur şuradan biraz çıkalım. Hadi bakalım şuradan gidelim. Evet cehennem baya güzel bu arada. Adamlar güzel yapmış lan oyunu. Aha. Aa, arkadaşlar biraz sıkıntıdayız şu anda. Bir dakika. Hop 1 2 3. Tamam gelin. Gelin buraya gelin. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Bunları ancak böyle öldürebilirim. Lao gelsenize. Dur bekle. Bekle, ben bunları kendimi nasıl çekeceğimi biliyorum. Alo gelin lao gelin. Buradayım. Arkadaşlar gelmiyorlar bunlar. Abi gelsenize. Şşt, ha geliyor, gel gel gel. Oha benden mi kaçıyor bunlar? Yoksa oradan mı ayrılmıyorlar? Dur bakalım öğreneceğiz, dur. Hop. Geliyorlar mı? Abi bunlar bana saldırmıyor galiba.
Aa geliyor geliyor geliyor. Hop. Aha geri gitti. Oğlum bunlar çok şerefsiz ha. Bunlardan korkulur bak. Sen hayırdır ya. Sen hayırdır, gel buraya gel. Bam. Hop bam. Hop bam. Daha ayağımın dibinde bir tane var. Neyse birisi öldü. Birisi öldü. Sıra sende. Sıra sende pis domuz. Pis domuz. Hop. Hop. Tamam son vuruşu kılıcımla yapacağım. Demasya. Öldü tamam güzel. Güzel güzel güzel. Hop beni mi öldürecek? Neyse dur ondan da kaçalım. Aha arkadaşlar burada bir tane daha piglin buldum da önce şunu indireceğim. Gel buraya gel hop. Oğlum iyi vuruyor lan bu. Bayağı iyi vuruyor bu arada. Beni öldürür bu. Ha tamam güzel. Öldürdük güzel. Altın elma yiyeceğim direkt ya. Hop tamam güzel. Şuradan ekmeklerimizi de alalım. Çok iyi arkadaşlar. Baya güzel kalkan kazandık şu anda. Burada da bir tane piglin buldum arkadaşlar. Çok iyi. Şuradan ruh kumlarını alacağım. Belki yakında Wither falan çağırırız abi. Alalım şuradan. 3 tane alalım en fazla. Tamam. Güzel. Hadi gidelim abi. Ben kale bulmak istiyorum. Kale nerede acaba? Evet şu an kum diyar gibi bir yere geldik abi. Güzel. Ortam güzel abi. Oo bunlar saldırıyordu değil mi? Unutmuşuz ya. Unutmuşuz. Vallahi unutmuşuz oyunu. Gel buraya gel. Hop. Hadi görüşürüz. Düş bakayım aşağıya. Düş bakayım aşağıya. Oo aşağısı da derinmiş bu arada. Aşağıya düştüğümüz gibi direkt oyun bitiyor. Ölüyoruz abi. Bütün eşyalarımız çöpe gidiyor. Neyse dur. Orada bir iskelet daha gördüm, onu da indireceğim. İnşallah bir yerde aşağıya düşmem. Aşağıya düşersem. Burada niye bu kadar iskelet var bu arada ya? Neyse. Allah Allah tuhaf. Burada bu kadar iskelet olmaması gerekiyor bence. Nedir lan burası? Neyse dur hop. Düş aşağıya. Güzel. Düş. Çok iyi tamam. Onlar orada kalsın ya, ben devam edeceğim yoluma. Tamam güzel. Evet aşağısı lav diye düşünüyorum. Aşağısı bayağı tehlikeli arkadaşlar. Durun bir şöyle bakalım. İnşallah arkamdan ok sıkmazlar. Aynen burası bayağı tehlikeli ama aşağıda kemik blokları var. Onları alabiliriz bence. Ama aşağıya inmenin güvenli bir yolunu bulmam lazım. Nasıl insem? Şurayı kazarak inebilir miyim acaba aşağıya? Ya bayağı tehlikeli çünkü. Ölmek istemiyorum abi. Aşırı tehlikeli bir yerdeyiz şu an. <laughs> Nether kadar tehlikeli bir yer yok oyunda. Nether bir de End arkadaşlar. Nether çok tehlikeli, bir de oyunun sonu çok tehlikeli. O yüzden şöyle yavaş yavaş bence kaza kaza aşağıya inebiliriz diye düşünüyorum. Gebermek istemiyorum abi. Yani cehenneme geldik o kadar. Ölürsem üzülürüm gerçekten. O yüzden ölmeden piglinleri veya kaleyi bulmak istiyorum bu videoda. Evet arkadaşlar şu an aşağıya biraz daha yaklaştım ama tehlikeli değil. Yani bayağı tehlikeli buralar. Şöyle karşıya doğru kazacağım. Benim şuraya inmem lazım. Bak tam şu karşıdaki taşa inmem lazım ama buradan atlarsam yüksek ihtimalle ölürüm abi. Bunların üstüne blok koyamıyor muyuz? Aa, ha, tamam koyuluyormuş. Az önce ben niye koyamadım blok ya? Ruhumun üstüne blok koyamadım az önce tuhaf bir şekilde. Neyse. Şuradan karşıya doğru yol yapacağım arkadaşlar. Bayağı tehlikeli çünkü. Ölmek istemiyorum. Yani tam şuradaki taşa atlayacağım. Oradan devam etmek istiyorum. Ve burası gerçekten tehlikeli. Arkadan da tuhaf tuhaf sesler geliyor zaten. Belki duyuyorsunuzdur abi. Çok tehlikeli yerler burası. Aynen bakın şurada kemik var, çok iyi. Aa orada bir yer gördüm. Tamam kaleyi bulduk. Kaleyi bulduk, çok güzel. Bulduk, sıkıntı yok arkadaşlar. Kale gibi bir yer gördüm şurada. Orada sanırsam piglinler var. Aynen piglinler var arkadaşlar. Piglinleri ölmeden orayı güzelce bir temizlemem lazım. Zalim piglin diye bir tane şerefsiz var arkadaşlar. Böyle ellerinde Baltayla üzerinize doğru koşuyor. O çok tehlikeli ya. Oyunun en tehlikeli canavarlarından birisi o zalim piglin. Ona ölmeden gidersek çok iyi olur. Tamam, şimdi direkt aşağıya atlayacağım. Buradan atladığımda muhtemelen ölmem. Şöyle bir inelim. Tamam, güzel. Bir ekmek yiyelim şöyle. Tamam, güzel. İyiyiz abi, iyiyiz. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Kaleye doğru ilerleyeceğim. Tamam, şimdi buradan kaleye doğru ilerleyeceğim ama önce şu iskelet biraderleri temizlememiz lazım. Dur, hop bam. Güzel. Güzel, şöyle hop, güzel, tamam, çok iyi. Gel buraya, seni de öldüreceğim. Hop, gidelim şuradaki iskeleti de öldürelim. Çok iyi. Arkadan bir iskelet daha sıkıyor bu arada, ses duydum. Aynen, arkada bir iskelet daha var, onu da indirelim. Hop bekle, tamam, gel buraya. Hop 1 2 3, tamam, güzel, bu da indi. Çok güzel, tamam. Şimdi şuradaki kemik bloklarını alacağım. Bunlar bayağı değerli çünkü yani. Özellikle köpek falan eğitmek için ve bir de şey, kemik tozu yapıp yemeklerimizi büyütebiliyoruz. O açıdan güzel arkadaşlar. Alalım şöyle. Tamam, güzel. Evet, şimdi kale neredeydi? Şurada. Aynen abi, burası. Tamam mı? Burası oyunun en tehlikeli yeri diyebilirim ya. Ben buradan çok korkuyorum. Çünkü yani sadece ilk bir defa geldim buraya. Onda da arkadaşlarla falan oynuyordum. Bir de yukarıda galiba iskelet var. Beni düşürebilir, tehlikeli. İnşallah beni düşürmez oradaki iskelet. Neyse, şuraya bir duvar çekeriz abi. Sıkıntı olmaz. Tamam. Evet, şimdi karşıdaki kaleye doğru ilerleyeceğim. Karşıdaki kale aşırı tehlikeli bir yer arkadaşlar. Yani öyle böyle değil ama. Hadi lan, korkanın çocuğu olmaz. Roblox komandosu korkar mı lan Minecraft'tan? Hadi oğlum hadi. Minecraft'ta oynayan Roblox'u da oynar. Pardon, Roblox'ta oynayan Minecraft'ı da oynar. Hadi. Hadi gidiyoruz. Elim ağrıdı bu arada. Dur bekle. Neyse, şuradan gidelim arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Bloklarım bitmek üzere bu arada. Şşt, oğlum korkutmayın lan, öyle sesler çıkartmayın bana. Evet, güzel. Geldik şu anda. Az kaldı. 5, 4, 3, 2. Güzel. İyiyiz şu anda. İyiyiz. Tamam. Zalim piglin olmadığı sürece güvendeyiz şu anda arkadaşlar. Tamam, güzel. Karşıya geçtik şu anda. Tamam, çok iyi. Direkt oraya atlayacağım arkadaşlar. Belki kaza kaza ilerleriz ama inşallah karşıma zalim piglin çıkmaz. Zalim piglin çıkarsa işim gerçekten çok zor. Tamam, güzel. Şu anda kalelerine girdik arkadaşlar. Şu anda tedirginim çünkü bekle, elimde blok olsun abi. Elimde blok olsun. Dur, 64'lük blok alacağım. Zalim pigline yakalanırsam beni paramparça eder çünkü. Aa, sandık buldum. Hop, zalim piglin, zalim piglin. Hop. Oğlum az daha öldürüyordu lan. Oğlum az daha öldürüyordu. Allah belanı vermesin. Altıma ettim. Az daha öldürüyordu. 3 kalbim kaldı. Allah senin belanı vermesin. Huu, oğlum çok korktum. Çok korktum lan. Oha. <laughs> 3 kalbim kaldı, neyse dur. Dur, nasıl öldüreceğim ben o zalim piglini? Konuşamadım bir de videoyu çekerken yani. Tek amacım kaçmak da orada yani. Orayı izlediniz mi bilmiyorum. Altıma fena ettim yani. Böyle tırstım yani. Böyle titreye titreye oynadım orayı. Neyse dur. Bekle, nasıl öldüreceğim ben o zalim piglini? Bayağı bir vurdum bu arada. Canı azalmış olması gerekiyor. Durun. O zalim piglini benim bir şekilde öldürmem lazım. Bir de baltayla saldırıyor ya böyle üzerime koşup şerefsiz. Aşırı güçlü bir şey o. Manyak güçlü bir şey. Nerede o? Zalim piglin gel lan buraya. Seninle bir işimiz var. Gel buraya, öldüreceğim seni.
Bekle, nerede o? Beni gelip öldürebilir abi ya. Yani dikkatli olmam lazım. Baya dikkatli olmam lazım. Elimde blok taşıyacağım, dur. Hop bekle. Şuraya bir inelim. Bekle. Buralarda bir yerde olması lazım. Buradan dön. İskelet var. Bekleyin, önce iskeleti indirelim. Abi burası bu kadar tehlikeli olmamalı bence ya. Harbiden. Bence burası bu kadar tehlikeli olmamalı abi. Neyse dur. Hop, zalim piglin orada değil mi? Dur bekle, şuraya duvar öreceğim gelmesin diye. Heh tamam güzel. Hop. Hop, oradan atlayabiliyor muydun sen ya? Aa gene geldi. Allah belanı. Evet arkadaşlar, ne kadar kılıcı Piglin'in bir yerine soksam da Piglin beni öldürmeyi başardı. Ama burada bitmedi. Bu sefer intikamım acı olacak. Çünkü bütün elmas eşyalarımı kullanarak o Piglin'i öldüreceğim. Evet, bu sefer Piglin'i öldüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, gidip neredeyse bütün elmaslarımı kullanacağım şu anda. Çünkü gerçekten sinirlendirdi beni. Yani gerçekten sinirlendirdi. Ve bütün elmas eşyalarımı kullanacağım. Altın bot falan, altın, evet altınımız var mı abi? Güzel, altın bot da yapacağım abi. Hiç sıkıntı yok. Gidip o Piglin'i paramparça edeceğim. O Piglin'i paramparça etmezsem benim adım da Samet Karataş değil. Bunun intikamını çok acı bir şekilde alacağım. Cidden bu kadar sinirlenmedim daha önce. Bunun intikamını cidden acı bir şekilde alacağım yani. Onları doğduklarına pişman edeceğim arkadaşlar. Kılıç diye bir şey yok abi. Kılıç çok güçsüz. Bir daha ben bu oyunda kılıç kullanmam. Cidden o kadar Piglin'e vurdum ve hiçbir işe yaramadı az önce gördünüz. O yüzden abi kazmayı da elmastan yap. Çok iyi. Abi chest plate yap elmastan. Hiç umurumda değil şu an. Hiç umurumda değil. Tak abi. Geri kalanını da hop yap demirden. Aslında demirim de kalmamış. Neyse hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi. Aynen burada demir bot var. Al abi demir botu. Hiç sıkıntı yok. Hop giy demir botu. Güzel, tamam. Pantolon yap abi. Hatta kask yap şöyle. Altın kaskımız olsun. Çok iyi, tamam. Pantolona yetecek eşyamız var mı? Tamam, pantolonumuza yetmiyor galiba. Şunu deneyelim. Güzel, tamam. Bir tane demirimiz kaldı. Onunla da kalkan yapıyorum. Gidiyorum lan. Hepsini paramparça etmezsem ben de adam değilim bak. Söyledim. Hepsini paramparça etmezsem ben de adam değilim bak. Söyledim bunu abi. Beklesin onlar. Gel, gel bekleyin abi, bekleyin. Evet arkadaşlar, şu şekilde kalkanımızı da yaptık. Cidden sinirlendim ya. Öyle saçma ölmek mi olur ya? Yarım saattir uğraştım abi. O kadar vurdum, gram bir şey olmadı Piglin'e ya. Hala geliyor diye vura vura bana saldırıyor abi. Çok sinirlendim gerçekten ya. Neyse dur, altınları bırak abi. Gereksizleri bırak şöyle. 6 tane odun kalsa belki crafting table falan yaparım. Güzel. Abi bir tane elmas balta, bir tane elmas kazma, bir tane de demir kürek. Demir kürek yapamayız gerçi, eşyamız bitti. Odundan ne, taştan yaparız abi. Tamam, taşımız var, hiç sıkıntı yok. Baya bütün eşyalarım tükendi şu anda ama o Nether'dan istediğim her şeyi tekrardan toplayıp bütün durumu toparlayacağım arkadaşlar. Baya sinirimi bozdu ya. Yani bu kadar saçmalık olmaz abi. Aşırı güçlü ya. Ya bu kadar güçlü olamaz abi. Evet şu anda ağlıyor. <laughs> Baya çıldırdım şu anda. Ben de farkındayım ama haksızlık be arkadaşlar. O kadar vurur mu ya? O kadar vurması normal değil. Neyse yemek de alalım yanımıza. Yemeğimiz var mı? Fazla bir yemeğimiz yok. O yüzden köylülerden biraz daha saman ayıklayacağım arkadaşlar. Çalacağım biraz. Aynen şuradaki samanları alırsam iyi olur.
Evet arkadaşlar, şöyle toplamda güzel iki stek bir samanım var şu an. Bununla kendime gidip ekmek yapacağım abi ve o piglinleri var ya, doğduğuna öyle bir pişman edeceğim ki böyle sanki hile açmışım gibi, böyle game mode açmışım gibi paramparça edeceğim hepsini böyle. Doğduklarına pişman edeceğim oğlum. Öyle böyle bir yapmayacağım. Hepsini lime lime edeceğim lan. Lime lime edeceğim oğlum hepsini. Benden kurtuluş yok. Benden kurtuluş yok arkadaşlar. Dur çakmağı da alayım, ne olur ne olmaz. Belki portalı patlatırlar. Orada sıkışıp kalmayalım şimdi. Çakmağımız var mı? Neyse lan, boş ver çakmağı. Hadi gidiyorum ben. Zaten sinirliyim. Gidip hepsini paramparça etmezsem adam değilim oğlum. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. O kaleyi darma duman ediyoruz. Bütün zalim piglinleri indiriyoruz arkadaşlar ve oradaki bütün sandıkları ele geçiriyoruz. Bu kadar. Görev bu arkadaşlar. Oradaki bütün altınları, her şeylerini alıyoruz. Geri evimize dönüyoruz. Bu kadar. Tamam. Gelin lan. Evet, şimdi o kaleyi tekrardan bulup geliyorum arkadaşlar. Hop bekle. Hiç korkmadan abi. Alt üstü oyun. Hop, atla buradan. Güzel. Ye, ye abi ekmeğini. Güzel. Bekle, nereden gitmiştik biz? Şuradan gitmiştik değil mi? Güzel. Tekrardan aynı yere gideceğim arkadaşlar. Bekle. Altın kaskım var değil mi? Oh, tamam güzel. Korktum birden. Neyse şöyle hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. O piglinleri cidden doğduğuna pişman edeceğim. Çünkü beni cidden sinirlendirdiler ya. Neyse hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aynı yere bir daha geldim. Bu yolu hatırlıyorsunuzdur zaten. Hadi bakalım, bismillah gidiyoruz. Dım dım dım. Abi niyeyse her buraya geldiğimde bir bana terleme geliyor. Bak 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 bak, zalim piglin orada, bak şerefsiz. Beni az önce öldüren zalim piglin orada. Abi ben bunu nasıl öldüreceğimi bilmiyorum ya. Yani çok deneyimsizim. Çok korkunç bir şey abi bu. Ya o kadar çok vuruyor ki böyle 3-3 vuruyor, 4-4 vuruyor. Bu kadar manyak bir şey olamaz abi bu oyunda. Bu niye bu kadar güçlü? Neyse dur. Benim bir şekilde buraya çıkmam lazım şimdi. Bunun ilgisini çekip öldürmem lazım abi. Nasıl çekeceğim bunun ilgisini? Orada mı bu? Burada başka bir piglin var ama bu zalim piglin değil. Benim o zalim piglini öyle bir şekilde öldürmem lazım ki. Yani bilmiyorum abi, öldürmesini bilmiyorum zalim piglin. Nasıl öldüreceğimi cidden bilmiyorum. Bak bana sesi geliyor şu an. Aynen bana şu an sesi geliyor. Aa, kaybettiğim eşyalarım aşağıda, gidip alabilirim şu an. Ama ölme tehlikem de var. Neyse dur. Hadi gidip alayım ya. Alayım alayım gidip, ne olacak? Hop atla oğlum. Hop bam, güzel atladık şu anda. Şuradan eşyalarımı almam lazım şu an. Dur. Aa, sandık odası orada, tamam, sandık odasını gördüm. Şuradan inip eşyaları alacağım. Hop Allah, burada da başka bir domuz var. Aa kaç. Dım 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 dım. Korkuyorum korkuyorum. Dım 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 dım. Lan buraya niye bir şey koyulmuyor Allah'ım belanı. <laughs> Oğlum bu ne, komedi videosu gibi ya. Minecraft oynarken korkan çocuk diye internete düşeceğim. Korkan adam diye internete düşeceğim şimdi. Aa, niye bu kadar, niye böyle bir oyun var? <laughs> Oyun oynadığıma pişman oluyorum şu an. Allah'ım ben niye Nether'a geldim ben? Aa, zalim piglin. Bekle. Tamam, zalim piglin orada. Şerefsiz zalim piglin orada. Bunu öldürmemiz lazım abi. Bunu öldürmemiz lazım ama önce dur bakalım. Gel buraya gel. Ulan şerefsiz. Sen niye ben... <laughs> Tamam güzel, kafayı yedi, güzel. <laughs> Güzel öldürmedim mi? Çok güzel öldürmedim mi? Neyse dur. Bekle. Arkadaşlar çok bağırıyorsam kusura bakmayın. Ben genelde yani bu kadar çok Minecraft oynamadım. Nether'a da gelmedim. Korkuyorum o yüzden, tamam mı? Beni anlayışla karşılayın lütfen. Tamam. Şimdi bu sandığı açar açmaz bunlar bana saldıracak diye biliyorum ben. O yüzden şöyle yanlarımı kapatacağım ben. Hadi açıyoruz.
Hop güzel yaldızlı karataş falan, güzel demirler, oklar. Çok iyi, tamam. Fena değil, fena değil. İlk sandık için fena değil abi. Güzel, tamam. Oğlum içim rahatladı ya. Vallahi içim rahatladı. Kalpten gidecektim. Sinirim, psikolojim bozuldu. Hiçbir şey kalmadı abi ya. Neyse dur. Şimdi yavaş yavaş aşağı inip diğer zalim piglinleri öldürmem lazım abi. Diğer zalim piglinler deyince biraz içim korkmadı değil ama zalim piglinden nefret ediyorum. Allah belasını versin. Cidden zalim piglinden nefret ediyorum şu an. Bunu dile getirmek istiyorum. Evet, şurada bir şeyler daha var sanki. Durun bakalım. Oy dur bekle. Şuradan karşıya bir yol. Hop tamam, burayı kıracağım şimdi. Ne var burada? Buraya bir bakalım abi, değil mi? Hop selam. Aha burada bir domuz var. Şu domuzu bir öldürelim önce, değil mi? Dur. Bu domuzu, ah güzel, öldürüyoruz. Tamam. Bu domuzu öldürelim. Devam ederiz abi, güzel. Güzel, öl bakalım. Öldü, çok iyi. Direkt aşağıya ineyim mi? İndim. Hadi bakalım. İnşallah burada başka kötü bir şey yoktur beni öldürebilecek. Vallahi arkadaşlar bayağı karışık bir yerdeyiz şu anda. Nether'dayız ve biraz da ürkünç bir yerdeyiz açıkçası. Doğru konuşmak gerekirse. Şöyle yukarıya doğru kasacağım. Belki bir piglin falan düşürürüm, keserim. Vallahi aha o ne? Altın gördüm. Dur. Oo bekle. Burası ciddi. Altın gördüm, dur. Bekle şunu da kıralım. Arkasında bir şey var mı bunun? Bekle şuraları dikkatli dikkatli kıralım. Ne o? Oha, bir sürü altın, bir sürü altın. Tamam, çok iyi. Güzel, iyi yerdeyiz şu an gayet. Çok iyi bir yerdeyiz. Kır abi altınları. Kır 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 kır. Oo Allah'ım. Yarasın yarasın yarasın. Kır altınları kır. Güzel. Ben ne dedim? Bu piglinlerin bütün sandıklarını alacağım. Bütün altınlarını alacağım dedim, değil mi? Bu daha başlangıç arkadaşlar. Bunların daha bir sürü altınları var. Hepsini teker teker bulmamız lazım. Burası cidden oyunun en korkunç ve tehlikeli yeri diyebilirim sizlere. Yani End o bu kadar korkunç değil. Ben Nether'dan daha çok korkuyorum şahsen. Ama neyse iyi, gene iyi yerdeyiz ya. Dur bakalım şuraları biraz daha kıralım. Belki 2-3 altın parçası daha buluruz ya. Şöyle kıralım buraları. Arkadaşlar bu arada yeni fark ettim, bizde ruh hızı 3 bot varmış. Alalım onu abi, o iyi. Tamam güzel. Şu an bayağı iyiyiz. Şunları atalım. Yani bayağı gereksiz eşyamız da oldu. Aslında şu anda eve dönmem gerekiyor. Yani benim şu an mantık olarak eve dönmem gerekiyor ama dönmeyeceğim arkadaşlar. Yani bu zombilerin hepsini neredeyse gebertmeden ben hiçbir yere dönmek istemiyorum. Şu an hepsinden ciddi anlamda nefret ediyorum abi. Hepsinden nefret ediyorum şu anda buradaki zombilerin. Dur. Ben direkt yukarıya çıkıyorum abi buradan. Ben buradan direkt yukarıya çıkıyorum. Aa o ne? O ne? Piglin. Selam Piglin. Bekle. Geberteceğim. O Piglin'i de öldüreceğim. Ne kadar Piglin varsa hepsini geberteceğim abi şu an burada. Hepsinden nefret ediyorum çünkü şu an. Dur. Bekle, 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 bekle. Siz az önce beni öldürdünüz var ya. Gel buraya gel. Hop şunu bir indirelim arkadaşlar, değil mi? Hop güzel öldü. Güzel. Buradaki bütün piglinleri öldürmek bana vazife şu anda abi. Hiçbirine acıma yok. Hiçbirine acıma yok. Ağlasalar bile öldüreceğim hepsini. Neredeler? Aa dur. İleriden ses geliyor, dur. Aha neredeyiz? Güzel. Gel. Oo bir dakika. Bir dakika sakin. Bana öyle vuramazsın sen, tamam mı? Sen bana öyle vuramazsın. Pis domuz. Allah'ın belası. Güzel, bu da gitti. Çok iyi. Güzel. Etlerini alalım şuradan. Bam. Güzel. Tamam. Şimdi aşağıda ayrı bir yer var. Aşağıda sanırsam zalim malim falan var. Bekle gene geliyor. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkamı da kapatayım. Ne olur ne olmaz. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Çok iyi. Tamam. Durun şimdi. Sakin bir şekilde şöyle karnımı doyuracağım. Daha sonra da devam edeceğim. Durun bakalım. Şuradaki domuz öldürerek başlayabiliriz bence. Değil mi? Şunun kafasına bak ya. Şunun bak bak geliyor bak.
Gel buraya gel. Gel öldüreceğim seni. Yavruymuş lan bu zaten. Neyse öldür abi. Yavru falan değil. Fark etmez. Öldür direkt. Yavruyu da öldürürüm, normali de öldürürüm. Hiç fark etmez. Yavrusuna acıyacak değilim ya. Durun bakalım aşağıda zalim var mı? <clears throat> Aşağıda zalim var galiba. Çünkü burada sanırsam sandık falan var arkadaşlar. Burası tehlikeli. Durun bakalım. Dikkatli inmem lazım. <clears throat> Tamam güzel. Buralarda evet zalim var şu anda, gördüm buraya geliyor. Zalimi gördüm şu anda, buraya doğru geliyor arkadaşlar. Bekle. Ya abicim bir çıksana ya. Ne yapıyorsun sen burada? Mal mısın nesin ya? Ne yapıyor bu arkadaşlar? Tamam aşağıda zalim piglin var ama korkmadım kesinlikle. Bir sonraki videoda öldüreceğim onu arkadaşlar. Baya şu anda çok uzun oldu video ve abi sakin sakin ittirmeyin ya. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Baya stresli bir yerdeyiz ve heyecanlı bir yerdeyiz. Bir sonraki videoyu burada tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atarsanız çok mutlu olurum. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.